Şener Şen'in sanat hayatı en dipten başlayıp efsane haline gelmeye belki en iyi örnektir. Tiyatroda arka planda figüranlık yaparak adım attığı oyunculuk hayatında o kadar canlandırdığı pek çok karakteri unutulmaz hale getirmiştir. İşte size onunla ilgili 11 bilgi. Şener Şen Köy Enstitüsü mezunudur. 26 Aralık 1941 tarihinde, o zamanlar marangozluk yapan sonra oyunculuğa geçiş yapan Ali Şen'in oğlu olarak Adana'da dünyaya geldi. Lüleburgaz'daki Kepirtepe Köy Enstitüsü'nden mezun oldu. Şener Şen'in gerçek adı tam olarak Ali Haydar Şen'dir. Usta oyuncu gerçek adını tamamını 2000 yılında yayınlanan İkinci Bahar dizisinde canlandırdığı karakterde kullanmıştır. Şener Şen, oyunculuğa adım atmadan önce 3 yıl boyunca sınıf öğretmenliği yapmıştır. Şener Şen dublaj sanatçılığı ve aktif tiyatro yaptığı dönemlerde, ailesini geçindirebilmek için işportacılık yapmıştır. Sinemadan önce tiyatroyla oyunculuğuna başlayan Şener Şen ilk kez Shakespeare'in Othello eserinde sahneye çıkmıştır. Figüran rolündedir, repliği yoktur. Sinemaya da figüranlıkla başlayan Şen için dönem noktası olan karakteri bugün bile hala popülerliğini koruyan Hababam Sınıfı serisindeki Badi Ekrem rolüydü. Yıl 1975. Şener Şen ilk başrolünü Namuslu filmiyle yakalamıştır. Kemal Sunal tarafından, 1985 tarihinde verdiği röportajda Şener Şen'in kariyeri ile ilgili gayet yanlış bir tahminde bulunmuştur. İlyas Salman ile Şener Şen için görüşleriniz nedir? Hepsi benim arkadaşım. Şener Şen, iyi oyuncudur, kabiliyetlidir. İlyas Salman'ın başarısı bu kadardır, bundan ileriye gidemez. Sert bir suratı var. Şener'le beraber oynuyorduk. Benim bir sürü filmimde oynadı, açmazcılık yapıyordu. Yani kavuklu pişekar ikilisini oluşturuyorduk. Şimdi tek başına bir deneme yapıyor, bilemiyorum, daha onu da göreceğiz. Ama belli mesuliyetleri alıp, film yapacağına, ikinci adamı oynamaya devam etseydi bence, kendisi için daha yararlı olurdu. 1996'da ise Türk sinemasında bir devrim açan Eşkıya filminde Uğur Yücel ile birlikte oynamıştır. Yavuz Turgul'un senaryosunu yazdığı ve yönettiği bu film Türk sinema sektöründe o dönem için bir rekor kırarak 2,5 milyonu aşkın seyirciyi sinemalara çekti. Bu tarihten sonra hep Yavuz Turgul'un filmlerinde oynadı. Şener Şen'in büyük bir şapka koleksiyonu vardır. Her gittiği şehir ve ülkeden şapka alıyor. Usta oyuncunun evinde şapkalarına özel bir odası dahi bulunuyor.